Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Bora. Gene yalnızım.
Yalnızlığın elleri.
Neyse arkadaşlar moral bozmayalım. Arkadaşlar vallahi uzun süredir doğru düzgün bir video atamıyorum. Ee, çünkü bilmiyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar ben dükkanımı sattım. Marketi sattım. Bilenler var, benim marketim olduğunu bilenler var. Marketimi sattım arkadaşlar. Ee, çok yoğun çalışma saatleri var. O yüzden marketi sattım arkadaşlar. Aha da bunu aldım kendime. Marketi sattım, kendime gittim bir tane araba aldım arkadaşlar. İyi yapmış mıyım?
Yapmış mıyım?
Arkadaşlar valla baktım olmuyor arkadaşlar. Markette tek başımayım. Hani sabah ben açıyorum, akşam ben kapatıyorum. Hani bir aktivitem yok. Pazar günleri sizlere video çekmeye çalışıyorum. Hani mental olarak gitti yani. Anladın mı? Anladın mı bro? Gitti yani. O yüzden arkadaşlar ben de valla dükkanı sattım. Ufak tefek borçlarım vardı. Onları kapattım. Kalan paramla da gittim. Aha bir tane de sembol aldım. Arkadaşlar arabam iki bin on model. iki üç parça boyalı ama tramersiz, hatasız araba. Hani bir kazası belası yok Allah'a şükür. Güzel bir abimizden aldım arkadaşlar. Valla şu kaputu bir açacağım şimdi. Kaputa bakalım nasıl. Size bu videomda arabamı tanıtacağım arkadaşlar. Böyle bir video olacak. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oğlum. Oğlum gelsene la. Neyse oldu arkadaşlar. Vallahi şöyle açalım. Arkadaşlar bu arada benim e, ehliyeti ben iki bin on dokuzun sonlarına doğru aldım. E, yani araba kullanmayı az çok biliyorum ama bayağı uzun süredir kullanmadığım için bu ara unuttum yani. Motor kullanabiliyorum. Mahallede gençler falan görüyor beni. Onlara da buradan selam olsun hepsine. Arkadaşlar valla motor bu sıcacık. Kışın böyle aç, üşüdüğünde ellerini koy ısın.
Senin kafanı sik.
Şimdi arkadaşlar siz de ne yapacağız? Bu arabayla biraz yolda bunu sürmeye şey yapacağım. Hem peş, pekilik yapacağız. Yani tekrarlayacağız. Arabayı yıkarız belki. Sonra da artık eve gideceğiz arkadaşlar. Valla bu hafta sırf sizleri video, videosuz bırakmamak için çekiyorum bu videoyu. Umarım valla beğenirsiniz. Ne diyeyim. Gel Haydar gel içeri gel, içeriği tanıtayım. Arkadaşlar valla arabam böyle normal bildiğin klasik aile arabası tarzında. Ben öyle yok Honda Civic'miş, yok B M W'ymiş falan filan. Zaten param yetmez, onları almadım arkadaşlar. Normal düzgün bir aile arabası aldım. Valla kornası çalıyor. Aynaları var. Direksiyonu var. Vitesi var. Yeter abi bana. Daha ne isteyeyim ben? Bir de ayağımı yerden kesti mi? Tamam. Vallahi bu kadar. Şimdi arkadaşlar iki dakika kaydı kapatalım. <laughs> Ben şu Debriyaj mebriyajı tam bir kafamda oturtturayım. İnşallah sürerken kayıt alacağız. Arkadaşlar <laughs> yemin ederim yarım saattir buna şey yaptık. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da ben ilerleyen zamanlarda tam öğreneceğim. Hani kış geliyor artık, motoru kullanamam falan. Yapacak bir şey yok. Arabamı aldım. Bunu artık şey yapacağım. Şimdi bir yıkamaya gideceğiz arkadaşlar. Arabamı bir yıkarım. Ondan sonra ondan sonra işte bir tekrar arabaya böyle genel bir detay hatırlatırım size. Hatırlatırım derken tanıtırım. Onu anladınız zaten.
Abi ben anlamadım.
Vallahi böyle arkadaşlar, yıkama sahnesinde görüşürüz. Seviyorsunuz. Evet arkadaşlar, vallahi yıkamaya geldik. Şimdi şöyle çok aldım abi.
Bu jantları.
He?
Jantları fırçalamayacağım mı?
Ya gerek yok ya fırçalamaya. Zaten fırça yok ki. Abi nasıl yıkama? Fırça da yok. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi böyle hızlı hızlı.
Önce camları silseydin.
Kanka ben kaputu seviyorum. Seviyorum.
Islanacak ya, camları silemeyeceğim.
Cam bu tarafa şimdi. Hadi bak şimdi şöyle katlıyorsun. Şöyle alıyorsun. Şuradan şöyle kuru. Arkadaşlar bu arada biz buraya geldik. Burada üç bölüm var. Burası genelde sıkıntıymış. Suda köpük veriyormuş. O yüzden böyle bir yıkama bir tık uzun sürdü.
Gel gel. Şu kokular bayağı eskimişti. Güzel bir koku aldım. Bunları atacağım çöpe. Arkadaşlar kokuya on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Açtım. Oy, efsane bir koku. Şöyle. Vallahi on numara beş yıldız oldu. Şöyle son bir arabanın size detayını falan da göstereyim. Bagajını falan pişman. Ondan sonra video bitiyor. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Seviliyorsunuz. Gel Haydar. Arkadaşlar bagaj burası. Burada bir tane saat var. Çöpte bulmuş. <laughs> Burada fiş var. Ya bagajım bu kadar. Şöyle kapatalım. Şu taraftan kapıyı açsana. Arka koltukları da göstereyim. Dur. Dur. Merkezi kilit. Arkadaşlar valla arkanın genişliği bu kadar. Yani şöyle bir insan oturdu mu rahat yani. Rahat yolculuk ediyor. Şimdi Haydar arabayı sürdü diye böyle koltuğu biraz geriye aldık da. Normalde bak şöyle yani diz boyu falan gayet on numara beş yıldız. Vallahi arabam bu arkadaşlar. İnşallah Allah size daha iyilerini nasip eder. Amin. Dediğim gibi videomun sonuna geldim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım daha iyileri sizin olur. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.